Bir kişinin her şeyini mi taraftar olacağız? Mesela benim her şeyimi mi onaylayacaksınız? Hayır. Onu bileceğiz işte. İşte onu okuyacağım. Unutmayın. Kişiyi üçe ayıracaksınız her daim. Memleketinize gittiğiniz zaman, tamam mı? Siz talebesiniz. Bir, beşeriyeti. Yani insandır. Yer, içer, ürer, yatar, kalkar, acıkır, bağırır, çağırır, annedir, babadır, kadındır, erkektir vesaire. Bu taraf. Bir de o şahsın, yani bir beşeriyetimiz var. Bir de Allah'a karşı duruşu var. İbadeti, takvası, orucu, namazı, gizli sadakası, zekatı, ubudiyeti var. Allah'a imanı. Allah'a imanını bilmiyoruz. Seviyesi. Üçüncü bir şahsiyet var. Böyle eğer dini anlatıyorsa, dinle meşgulsa, dini tebliğ ediyorsa bunun da vazifedar şahsiyeti var. Üç tane şahsiyet ayrı şahsiyetler iktiza eder. Dolayısıyla beşeriyetine kızacağım diye külümen inkar etmek bu iki tarafına da zulüm olur. Peki bu dini vazifedardır diye bu tarafına bakıp da beşeriyetini de onaylamak, o da yanlış. Ayıracağız. Bu beşeriyeti peynir gibi kes. Bu ubudiyet imanı, bu da vazifedarlığı. Tamam. Ona veriyorum.